Merhaba arkadaşlar, Envai Tatlar'a hoş geldiniz. Bugün Girit yemeklerinden tulum peynirli kabak yapacağız. Bunun için malzemelerimiz 4 tane kabak kullanacağım. 1 kilogram kadar yani. 3 tane domates kullanacağım. 200 gram kadar tulum peyniri kullanacağım. İzmir tulumu kullanıyorum ben. 3-4 diş sarımsak, 5-6 tane karabiber. Girit kabağı kullanırsanız daha doğru bir seçim. Ben girit kabağı bulamadım. O yüzden normal beyaz sakız kabakla yapıyorum. Benim kabaklarım büyük olduğu için biraz daha ince dilimlere ayıracağım. Tavama zeytinyağımı aldım. Tava iyice ısıtıyorum. Yarım çay bardağı gibi bir zeytinyağı kullanıyorum. Şimdi kabaklarımı soteleyeceğim. Diğer tarafta domateslerimizin kabuklarını soyup küp küp doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da ince ince doğrayalım. Dereotu kullanmak zorunda değilsiniz. Ben çok sevdiğim için kullanıyorum. İyice yumuşatmadan hafifçe soteleyelim. Şimdi domateslerimizi ilave edelim. Domatesler çok suluysa eğer su ilave etmemize gerek yok. Altını kısıyorum.
Kapağı kapatıp biraz pişiriyorum. Biraz daha karabiber ekliyorum. Biraz tuzunu da ekleyelim. Gördüğünüz gibi hiç su eklemedim. Kendi suyuyla pişti. Şimdi 180 derece fırına alıyorum. Alt üst güzelce piştikten sonra peynirini ekleyeceğim. Evet, yemeğimiz iyice suyunu çekti. Tamamen de oturdu. Şimdi peynirimizi koyuyoruz. Tekrar 180 derece ısıtılmış fırına alıyoruz. Peynirimiz eriyip üstü kızarana kadar fırında bırakıyoruz. Evet. Artık servise hazır. Fırından çıkarttık. İsterseniz bir ana öğün, isterseniz meze olarak değerlendirebilirsiniz. Çok hafif ve çok lezzetli. Tarifimi beğendiyseniz sayfama abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim. Hoşça kalın, iyi günler.